Nermin Hanım, burası ağrıyor mu?
Evet hocam.
Burada var mı?
Evet.
Uzun süre evde kalmak, kapalı ortamlarda kalmak ve hasta olma korkusu,
Kaygı, depresyon, düzensiz uyku. Bugünlerde bir de bunlara eklenen mevsim geçişleri.
Pandemi kesinlikle tetikledi.
bunların hepsi migreni tetikler.
Anca bu ağrıyı çeken beni anlayabilecektir. Ben günlerce başımda başörtü bağlı odadan çıkmadığımı biliyorum bu ağrıları bastırabilmek için.
Buradaki sinirler tetikliyor.
Nermin Hanım, kaç yıldan beri çekiyorsunuz bu ağrıları?
7 senedir.
Yaklaşık 14 milyon migren hastası bulunmaktadır Türkiye'de. Bunların kalıcı olarak tedavi edilmesi gerekmektedir.
İstanbul'da koronavirüs vaka sayısı arttı. Hastanelerin hepsi pandemi hastanesi oldu. Acil olmayan ameliyatların tamamı ertelendi. Onların arasında migren operasyonları da var.
Biz bu pandemi döneminde radyofrekans tedavisiyle migren ataklarını kalıcı olarak ortadan kaldırabiliyoruz. Bu tekniğin özelliği de narkozsuz ve neştersiz olmasıdır.
Ameliyatlar durduruldu. Ameliyatsız tedavilerde yoğunluk var.
Şöyle yukarı doğru geliyor.
Son 3 yıldır çekilmeyecek halde.
Nermin Hanım'ın tedavisi başladı. Toplamda 3 tane olan migren sinirine 8 dakikalık radyo frekans uygulanacak.
Migreni tetikleyen belli sinirler var başımızda. Özellikle de alın bölgesi, şakak bölgesi ve ense arkamızdaki sinirler var. Elektrotlarımızla da uyararak siniri net olarak buluyoruz. Her bir sinir üzerinde işlem yapıyoruz.
Bir şey hissediyor musunuz şu anda?
Ağrı olarak hiçbir şey yok ama sadece o frekansın vuruşlarını hissediyorum.
Peki sinire radyo frekans uygulanınca ne oluyor?
Sinir ağrıyı taşıyamaz hale getiriyor. Kalıcı bir blokaj oluyor. Artık hastada ilaç kullanmaktan falan kurtuluyor.
Bir ay içinde bayağı bir hafifledi. İkinci ayda iyice yok oldu.
İşlem tek seans.
İyileşeceğim inşallah.